Yeniden Refah Partisi Adıyaman Belediye Başkanı adayı Nazif ATALAY seçim sonuçlarının hayırlı olması temennisinde bulunarak Adıyaman halkına teşekkür etti. Yeniden Refah Partisi Adıyaman Belediye Başkanı adayı Nazif ATALAY, 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleştirilen yerel seçimlerin ardından bir teşekkür mesajı yayınladı. Seçim sürecinde ben değil biz dilini kullandıklarına dikkat çeken ATALAY sözlerini şöyle sürdürdü. Büyük bir coşku ve adaylık açıklamamızın ardından gece gündüz demeden, durdurak bilmeden, cadde cadde, sokak sokak dolaşarak, almadık gönül, sıkmadık el bırakmadan, kırmadan gönül gönüle mütevazi bir kampanya yürüttük. 2 aylık çalışmamız sürecinde sizlerin büyük bir teveccühüyle karşılaştık ve buna layık olmak için elimizden gelenin en iyisini yapma gayretinde olduk. Kampanya sürecinde toparlayıcı ve bütünleştirici bir dil kullanarak ben değil biz dedik. Seçim sürecinde iddialı söylemimiz yapılan seçimlerle kanıtlanmış oldu. Yeniden Refah Partisi oylarını artırmış, bir sonraki seçimin iddialı partilerinden birisi olacaktır. Biz seçilemedik ancak verilen sözlerin, hazırlanan projelerin takipçisi olacağımızı da ifade etmek isterim. Bu süreçte Yeniden Refah Partisi olarak engellemelere rağmen il teşkilatımızla beraber güzel bir kampanya yürüttük. Sonuçların neticesinde seçilen belediye başkanının ilimize ve halkımıza faydalı projeler gerçekleştireceğini temenni ederek tüm Adıyamanlı hemşerilerime saygılarımı sunuyorum. Belediye başkanı adaylığımızın açıklanmasına kadar geçen aday adaylık sürecim boyunca bana inanan, yanımda olan il teşkilatımıza, merkez ilçe teşkilatımıza, sivil toplum kuruluşlarına, meslek odalarına, desteklerini esirgemeyen arkadaşlarım ve tüm halkımıza teşekkür ediyorum.